Şimdi bizim evde çok sevdiğimiz, hatta kahvaltılarda tek başına bile yediğimiz sosis, sucuk ve jambon kavurmasını yapacağım. Buna da şöyle bir isim verebiliriz. Salçalı şarküteri diyebilirsiniz. Salçalı soslu sucuk, salam, jambon diyebilirsiniz. Canınız ne isterse. Evinde bunu tüketmek istemeyenler olabilir. Saygıyla karşılıyorum herkesi. Ama biz çok sevdiğimiz için ben bugün yapacağım. Arzu edenler, tüketenler kumpirin üzerine eklerlerse bana çok teşekkür edecekler. Bunu da kesinlikle garanti ediyorum. Şimdi bu buzdolabına gidiyor ve onun malzemeleri hemen buraya geliyor. Bu bizim evde çok sevilen salçalı domates soslu şarküterilerin içinde ne var? Ben sosis kullanıyorum. Biraz sucuk, biraz da jambon. Bunları güzelce soteleyeceğim ama önce tavamın ısıtmam gerekiyor. Hemen ocağımın altını açıyorum. Kendi kendine ısınsın. İlk olarak sucukla başlayalım. Dediğim gibi biz çok seviyoruz, tüketiyoruz. Arzu edenler tüketmeyebilir. Sucuğumun kabuklarını soyacağım. Bunu da evde hep Feyzoş yapar. Benden de daha güzel yapar. Şimdi bunları nasıl doğrayacağım? Direkt parmak sucuk ortadan önce ikiye böldüm. Biraz böyle üstünde bakın anlatırken bile çaplıyoruz. Çünkü niye? Tadı çok güzel biliyoruz. İkiye bölüyorum ve iri bir şekilde şu kalınlıkta doğruyorum. Bu tamam. Şimdi öbürü. Ben oranı Feyzoş'a göre ayarlıyorum. Feyzoş sosisi çok sevdiği için sosislerimi öyle daha çok kullanıyorum. Ama bunu deneyecekseniz oranlamayı da yine arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Zaten biz kendi bütün tariflerimizi hepsini aynı anda YouTube Mutfakta Gülşah Var ve eş zamanlı olarak gülşahşen.com.tr adresine yüklüyorum. Hazır başlamışken anonslarıma gülşahşen.com.tr Instagram hesabında sizin çok talep ettiğiniz bir hediye sizleri bekliyor. Peki kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? gülşahşen.com.tr'yi takip edin. Tek şartımız bu. Hediyemiz, içeriği, her şey, tüm detaylar Instagram hesabında sizler için. Bu arada anonsumu da yaptım. Emirhan'ın gözleri parıl parıl oldu böyle acaba nedir nedir diye. <laughs> Onu buradan bile görebiliyorum. O bile bu hale geliyorsa siz düşünün acaba sizler için hazırladığımız hediyemiz ne? Buradan söyleyemeyeceğim maalesef, sürpriz olsun. Şimdi sosislerimi de yine aynı iri iri doğradım.
Bakın hepsi hemen hemen eşit boyda. Bir de şöyle 4-5 dilim şu şekilde jambon kullanıyorum. Dana jambon. Bunlara da uzun şeritler halinde kesiyorum. Bu yemeği çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Çünkü yapımı da çok kolay, çok da eğlenceli. Hem onları da mutlu edecek bir yemek. Şimdi tavama zeytinyağımı ekledim. Çok fazla değil çünkü sucuk da yağ bırakacak. Arzu ederseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz ama ben bekleteceğim ve donmasın diye zeytinyağını ekledim. Sucuklarımı atıyorum. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Hepsi 1 dakika. 1 dakika sucuk, sonra sosis, en son jambon. Yani jambon toplam 3 dakika pişmiş olacak. Bakın yağını vermeye başladı bile. Mis gibi de kokuyor. Arzu edenler mümkünse kasap sucuğu da alabilirsiniz. Onlar da çok ama çok lezzetli oluyor. Şimdi bunun içine hemen Feyzoş çok sevdiği için sosisleri ekliyorum. Bu aslında kahvaltılarda yumurtayla yiyebilirsiniz, her şekilde tüketebilirsiniz. Kıymayla da yapabilirsiniz seviyorsanız. Çok basit bir ara sıcak bile olabilir. Bunu yaparken de bir yemek kaşığı salça ve tabii ki ev yapımı domates rendesinden kullanacağım. Böyle bir sos kıvamında olacak. Dolayısıyla kumpirin üzerine ketçap ya da mayonez sıkmayacağım. Niye sıkmayacağım? Amerikan salatamda zaten mayonez var. Bu da salçalı ve soslu ama arzu ediyorsanız tabii ki ekleyebilirsiniz. Bakın sosisler de renk değiştirmeye başladı. Şöyle bir dakikada bunları soteleyeceğim. Şimdi artık içine dilimlediğim jambonları ekleyebilirim. Bunlar pakette yapıştığı için eklerken şu şekilde açıyorum. Siz de aynen böyle yapın. Dediğim gibi çocuklarınızla yapabileceğiniz çok güzel bir sokak lezzeti. Hafta sonlarınızı bu şekilde çok eğlenceli ve kesinlikle lezzetli hale getirebilirsiniz. Ben hepsini açtım. Biraz böyle kumru gibi oluyor harcı. Kumruyu da çok severim. Aa, bir gün kumru da yapalım. Onun hatta ekmeğini de bence burada yapalım. O da çok lezzetli oluyor. Şimdi bunlar güzelce sotelendiler. İçine çok fazla değil, bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Arzu ederseniz domates salçası da koyabilirsiniz. Burada salçayı çok iyi bir şekilde kavurmanız gerekiyor. Bütün kokusu çıksın. Bir nevi sos yapacağız çünkü.
Şimdi bunun içine domates rendesi ekliyorum. Çok cıvık olmayacak, bütün malzemeyi kaplayacak o kadar. Bakın kıvamı aynen bu. Şarküteri ürünlerinin hepsinde tuz olur, sodyum içerir. Dolayısıyla çok tuzlu olmasın diye şöyle bir tutam tuz ekledim. O da domates rendesi için. Çok fazla koymadım. Kaynıyor ve artık kumpirimin üzerine ekleyeceğim. Salçalı şarküterilerim de hazır. Peki şimdi ben ne mi yapacağım? Fırında zaten baran kontrolünde patateslerim pişiyor. Diğer bütün içeriklerim hazır. O zaman sucuk, sosis, salçalı jambon karışımı var. Yine dikkatli bir şekilde en üstte bundan da koyuyorum. Döke saça unutmayın. Kumpir döke saça yapılır, döke saça yenilir. Şimdi bunu da koydum.